Arkadaşlarıma valla beş tane açtım. Maşallah güzel güzel yiyorlar. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Çok teşekkür ediyorum can dost hanımefendiye. Yiyin bakalım size de. Ben şey de yapayım. Böyle topluyorum hepsini de açtıklarımı. Gel anneciğim gel. Gel anneciğim gel. Gel sen de gel. Gel anneciğim gel, ben çekiliyorum, gel sen. Sen de ye gel. Allah'ım arkasından dolaşıyor olan annenin ya. Gel sen de orada konserveden ye. Tamam mı? Hava bırak. Bak işte. Hava. Hava kızım yapma. Yapma Hava kızım. Onlar küçük lütfen. Bak anne. Anne süt olsun diye ona da veriyoruz. O bir anne. Ya anneciğim afiyet bal şeker olsun, gene vereceğim sana, tamam mı? Küçükler nerelere gidiyorsunuz ya? Kaybolacaksınız öyle. Al anneciğim ye sen ye. Ben çekiliyorum. Sen otur bütün konserveyi ye, bir tane daha açacağım sana. Sizlere altı tane getirdim bugün. İnşallah yakınlaştırınca böyle bozulmuyordur. Allah'ım şu işte bak. Öyle dolaşıyor ya. Koş koş. Ha diğeri de oradaymış. Koşun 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 arkadaşlar. Koşun annenizin yanına. Bitirin. Hadi konserveleri bitirin. Her canlıda annelik çok zor iş. Yani bu dağlarda onları beslemeye çalışmak. Su yok, mama yok. Burada bir ortam oluşturmaya çalıştık sizlerin yardımıyla burada. İnşallah yaşarlar. Bahar olsaydı Nisan Mayıs gibi kesin yaşarlardı. Şimdi gene yaşarlar inşallah. Gel anneciğim gel sen otur otur mamanı ye geç. Allah'ım o da tabi bıkıyor.
Yiyin arkadaşlar. Kalanların hepsini yiyin. Ben size şimdi yavru köpek maması da vereceğim. Serap ablanızın verdiği mamadan da vereceğim. Tamam mı? Yiyin siz hadi. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam anneciğim, kaçma, kapattım. Bugün Perşembe. Bugün Perşembe akşamüstü. Yapmayın, çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye bize göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Afiyet olsun. Anne de burada. Artık yavruları bir yere götürmüyor. Yavrular da burada her yerde dolaşıyorlar artık. Altı tane. Hepsi sağlıklı. Annelerini de emiyorlar. Onlara konserve de veriyorum. Şimdi vereceğim gene. Altı tane konserve getirdim. Bakın orada bekleyin diyorum. Üç tanesi anladı. Bekliyor. Fakat bu arkadaşlar burada ayakkabılarımı yiyorlar. Kuyruklar zaten bin beş yüz. İki dakika bekleyin getireceğim dedim. Çünkü o, ilk önce onlara verirsem dopiduk koş yürüyemiyorlar da. İlk önce onlara verirsem büyükler gelip konservelerini yiyor. Yani o yüzden gerçekten sürü içerisinde yavru büyütmek çok zor. Yani yemeyin diyorum ama ayakkabımı yiyor işte. Yani tabii ne yapsınlar? Bütün gün yuvanın içine koyduklarımı da yemişler. Karşı yuvanın bir tanesine yorgan koydum. Orada uyuyorlar. Ama karşı yuvanın içi boş. Oraya da mamalardan koyuyorum. Ee, kedi maması vardı hanımefendinin gönderdiği. Onlardan koyuyorum. Onlar yiyorlar. Tabi bunlar giremiyorlar oraya. Kuşlar da giremiyorlar. İyi oldu. O yüzden öyle onu üçlü piramit gibi böyle sıkıştırdım birbirlerine. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz siz de. Arkadaşlar o ayakkabı yenmez. Durun, ayakkabı yenmez. Durun iki dakika. Gelin şu kuşları kovalayın siz bak. on yüz milyon kuş ortalıkta gene. Size de vereceğim. Size konserve de vereceğim. Kedi maması da vereceğim. Serap ablanızın verdiği. Bak kuşlar yiyor. Hadi gidin kuşları kovalayın. Pantolonumu ısırmayın arkadaşlar lütfen. Afiyet olsun sana da. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Burada gruptaki herkes burada. Bir sıkıntı yok. Sadece porsuk kız yukarıda. Ona da yukarı koyuyorum zaten. Eski besleme alanda geliyor o da oraya. Bugün hava iyi şey. Yumuşak ve güzel. Yoksa o soğuklar hasta etti beni. Terleyince insan. Bir de rüzgar esiyor burada. Soğuk soğuk. Tamam, kavga yok arkadaşlar. Allah'ım üçlü çete bunlar böyle. Her tarafta.
Afiyet olsun bakayım. Suyunuzu da koydum oraya. Su da getirdim. Tabii bir taraftan anne yemek yerken anneyi de emmeye çalışıyorlar. Anne de kaçıyor tabii. Aferin anne. Kovala kuşları öyle. Herkes suyunu da içsin bak. Mama tuzlu. Ya hava yapma anneye. Hava yapma anneye. Yazık günah değil mi? Allah'ım annesinin peşinde böyle saatlerce dolaşıyorlar. Evet sen de ha kovala kuşları öyle küçük. Paşam gel. Afiyet olsun bakalım. Evet, yetişkinler yiyince ben küçüklere şimdi rahatlıkla konserve verebiliyorum. Yiyorlar. Yoksa yetişkinler gelip konserve yiyorlar, olmuyor. Rahatsız etmeyin onları küçükler. Rahatsız etmeyin. Ya arkadaşlarım hani küçükler anla şey onlar kısır, onları ememezsiniz öbür taraftan. Kömür, ha tamam bak öyle yapmayın. Bazen karıştırıyorlar. Maskeyi kömürü emmeye çalışıyorlar. Onlar da kızıyor. Bak o da kardeş ya maske. Bak o da kardeş ya. O da yiyor. Yesin o da. Kar gelesiye kadar toparlansalar çok iyi olacaklar. Evet, orada da anneyi emiyorlar. İyi oluyor. Anne yerken. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Tekrar çok teşekkür ediyoruz Can Dosta hanımefendiye bize göndermiş olduğu mamalar için, konserveler için. Hadi gelin bakalım arkadaşlar. Küçükler gelin şimdi.